Ula sen o allı siyana yangınsında onun için mi böyle mermi yakarsın? Kırmızı kafalı hicrandan bahsediyorum. Ona mı sevdalısın sen? Ha?
Hicran nereden çıktı şimdi ya? Kızım sen onu da mı duydun? Bir de hesap soruyor ya. Sevda yok. Sevda yok.
Nasıl yok? Bir vakit ebede kadar seni seveceğim diye yemin etmişsin hicrana. Duydum.
İşte bir vakit. Vaktiyle. Ergenlikte. Her bahar başka bir kıza yanarken. Gönül yayları gevşekken.
Oo, hicran senin gönül yaylarını demek ki ayara getirdi de onun için husumetlik gidiyorsun hicrana.
La ilahe illallah ya. Sahne kızım sahne. Kızım bela mısın sen ya?
He, belayım ben. Valli bela.
Vallahi bela.
Haydi anlat. Anlatmaysan ben de hicrana gidiyorum.
Tamam dur dur. Hicran yok. Hicrana gitme hicrana. Hicrana gitme. Tamam. Ya Hicran Adil'e yanaşmak için beni kullandı, tamam mı? Sonra biz çaktık mevzuyu. Adil hemen uzadı oradan. Bıraktı onu. Sonra dayıoğlu Esme'ye sevdalandı. Ama çok fena. Çok fena. Kaçacaklardı, kaçamadılar. O Hicran beni takip etmiş biletlerini alırken. Ben de mal gibi fark etmemişim. Yakalattı aşıkları. Anladın mı şimdi husumetimin sebebini? Bu cihanın en büyük işi aşığı, iki sevdalısı 20 senedir ayrı.
Halalı, hedef kayası öldüyse atla arkadaki pikaba.
Vah vah, Allah taksiratını affetsin. Çok iyi hedef kayasıydı.
Sen gel şöyle.